Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz uzun süredir kanala video atamıyordum. Çünkü üniversite var. Gazetecilik okuyorum, son sınıf öğrencisiyim. Bu yüzden yani eve gelemiyordum. Okuldaydım ve video atamadım uzun bir süre. Video atamadığım için sizden özür dilerim. Artık yeni videolar, daha sık videolar gelecek kanala. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu zamana kadar kanala abone olan ve olacak kişilere de çok teşekkür ederim. Videoya geçelim. İlk olarak Galatasaray evinde Alanyaspor'u 4-0'la geçti Manchester United maçı öncesinde. Yani Galatasaray aslında bu maçı iyi oynadı. Geçen hafta çünkü Hatayspor'a karşı yani iyi oynamamışlardı. Yani ilk defa ligde kaybetmişlerdi bu sezon. Bu maçta çok beğendim Galatasaray'ı. Hele ikinci yarı. Zaha gerçekten iyi bir performans ortaya koydu sol kanatta. Barış Alper biraz etkiliydi bence bu maç. Icardi de sakatlıktan sonra yani tam randımanla oynayamıyordu. Icardi'yi de milli aranın dönüşünden sonra beğendim. Performansını iyi buldum. Yani Galatasaray'ı takımca bu maçta iyi buldum. Gene Sacha Boey çok iyi performans ortaya koydu. Ve maçı 4-0 kazanmasını bildi Galatasaray. Alanyaspor cephesinde ise Alanyaspor gerçekten eski senelerine mumla arıyor. Yani Hoca Fatih Tekke ne yapacak? Ben de çok merak ediyorum. Alanyaspor yani gerçekten yani hiçbir direnç koyamadılar Galatasaray'a karşı. Galatasaray'ı da tebrik ederim. Fenerbahçe ise Fenerbahçe'de evinde Fatih Karagümrük'ü zor da olsa 2-1 ile geçti. Fenerbahçe aslında iyi de başladı maça. Ama Szymański bence son noktalarda iyi şutlar atamadı ve çok gol kaçırdı diyebiliriz. Serbest vuruştan direkten dönen bir topu da vardı Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin bu maç yine eksiklikler göze çarptı. Yani Trabzonspor maçından beri yani Fenerbahçe aslında oyun bir düşüşü var. Eksikleri de bence bunun en önemli nedeni. Yani iki stoperi yok. Yani Beko ve Djiku. Yani Oosterwolde ve Samet bence onların yerinde dolduramıyor Fenerbahçe'de stoper bölgesinde. Karagümrük'ün golü de zaten yani bence stoper eksikliğinden geldi. Yani sol taraftan geldi. Karagümrük'ü de bu maçta beğendim. İyi performans ortaya koydular ama yani son vuruşları iyi beceremediler. İkinci yarı Fenerbahçe'yi daha çok beğendim. Yani 1-0 geriye düştükten sonra Fenerbahçe daha iyi performans ortaya koydu.
Ferdi gene çok iyi bir performans ortaya koydu. İsmail Yüksek'te orta sahada bütün topları kazandı diyebiliriz. Dzeko bugün biraz etkili. Onun dışında Fenerbahçe'yi de yani önceki iki maçına nazaran daha iyi gördüm diyebilirim. Beşiktaş'ta deplasmanda Samsunspor'u 2-1 ile geçti. Yani Beşiktaş için bence her maç kazanmak yeter Beşiktaş'ın, yani iyi oyun dışında. Çünkü haftaya onlarda da önemli bir seçim var. Başkanlık seçimi Beşiktaş'ta. O yüzden Rıza Çalımbay'la bence Beşiktaş'ın her maçı kazanması daha değerli diye düşünüyorum. Yani oyundan dışında. Yani ben Beşiktaş'ı da bu maçı iyi performans bence ortaya koymadı. Samsunspor bence galibiyete daha yakındı ama yani ikinci yarı Emre Kılınç da olsun, Muadil Batşi de olsun çok net pozisyonlar kaçırdı Samsunspor. Beşiktaş'ı da tebrik ederim. Yani Colley gene ikinci yarı golünü attı. Colley de gerçekten stoper olmasına rağmen Beşiktaş'ta bayağı fazla gol attı diyebiliriz. Avrupa'da ise Manchester City ile Liverpool 1-1 berabere kaldı. Yani Manchester City son maçlarda biraz etkisiz top performans ortaya koyuyor. Yani 1-0 öne geçtikten sonra bence çok kapandılar. Yani Chelsea maçında da aynı hatayı yaptılardı. Bu maçta da aynı hatayı yaptı Guardiola. Yani takımda bir yorgunluk seziyorum diyebilirim. Liverpool'da yani Manchester City'nin bu kadar geriye kapanmasını iyi değerlendirdi. Ve 80. dakikada golü buldu. Arnold gerçekten çok güzel bir gol attı. Haaland yani 2 senedir, 1,5 senedir Manchester City'de oynamasına karşı Premier Lig'de 50 golü buldu. Gerçekten tam bir makine diyebiliriz Haaland için de. Chelsea deplasmanda Newcastle'a 4-1 mağlup oldu. Yani Chelsea için çok kötü bir mağlubiyet oldu bu. Yani Chelsea'de kötü gidişat. Yani birkaç maçtır toparlanmış gibilerdi ama yani bu mağlubiyet onları çok kötü bir şekilde sarstı diyebiliriz. Newcastle'da gerçekten bu senenin forma takımlarından. Onlar da iyi bir çıkıştalar. Tottenham'da da kötü gidişat sürüyor. Evlerinde Aston Villa'yı 2-1 kaybettiler. Aston Villa bu senenin bence sürpriz takımı. Ben bu kadar yani puan toplayacaklarını beklemiyordum Aston Villa'nın da. Manchester United'da deplasmanda Everton'u 3-0'la geçti. Bu maçta detay önemli. Yani Garnacho'nun mükemmel golüydü. Gerçekten harika bir gol attı Garnacho. Bundesliga'da ise Bayern Münih deplasmanda Köln'e 1-0'la geçti. Harry Kane bu maçta da sahne aldı. Harry Kane gerçekten çok formda diyebiliriz. Dortmund'da geriye düşmesine rağmen Borussia Mönchengladbach'ı kendi evinde 4-2 ile geçti. Evet, bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Hepinize iyi haftalar, iyi günler dilerim. Hoşça kalın.